Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte animasyon nasıl yapılır bunu göstereceğim. Animasyon yapmak için ilk önce fot ilk önce çizmeniz gerek karakteri. Geri kalan şeyleri. İsterseniz arka plan yapın. Ben yapmıyorum. Yani çok uzun sürüyor çünkü. Ama siz ekleyebilirsiniz. İkinci olarak çizmenin bir fotoğrafını çıkarın. Çizip e, üstüne ekran görüntüsü alabilirsiniz. Üçüncü olarak da e, videolaştıracaksınız. Videolaştırma ne derseniz e, göstereceğim şimdi. Benim size önerim CapCut. CapCut'ı e, indireceksiniz. Girip şey yap. E, bir tane foto çiziminizin fotoğrafını seçeceksiniz düzenlemeden. Sonra da o fotoğraf bir süre oynatılacak. Mesela sizin gördüğünüz gibi e, bu fotoğraf bir süredir oynatılıyor. Yani gösteriliyor. E, işte öyle. Benim animasyon yapmam bir iki gün sürüyor. Yani uzun aslında. Hele ki sizden telefonu alan anneniz, babanız, abiniz ya da ablanız varsa bu iş daha da uzayabilir. üç dört gün sürer mesela. Ama ben yapıyorum işte. Evet arkadaşlar, bugün sizlere animasyon yapmayı gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her görüntülenme abim için bir geçmiş olsun. Ve görüşürüz.